Günümüze gelmiş çok eski bir iş olan tel kırma. Çok zevkle yapılan bir iş. Bunun içinde bir telimiz var, iğnemiz var, tel kırma iğnemiz var. Kasnak ve tel kırma için de tülümüze ihtiyacımız var. Kumaşa da uygulayabiliriz. Yapımı da çok basit. 4 telden yapıyoruz. Aynı kaneviçe gibi çıkartıyoruz. Birinci aşaması kadar çektik. İğnemizi bıraktık. Elimizde telimizi kırdık. Tekrar 1, 2 tel çıktık. Bunu yatırdık telimizi. Şekil verdik. Çektik. Tekrar bu yan kısmından aşağıdan dibinden çıkardık. Aynı anda da şekil veriyoruz. Son aşamamıza geldik. Yine iğnemizi böyle taktık. Aşağıdan çekiyoruz. Çektik. Telimizi çektik. Kendimize doğru tekrar yatırdık. Ve baş parmağımızla bastırdıktan sonra üzerine telimizi aşağı ve yukarı olmak üzere birkaç kere kırdıktan sonra telimiz kırıldı. Ve hiçbir şekilde elimize batmıyor. Yeniden bir kafes atlıyoruz. 1, 2, 3 çıkardık telimizi. Birinci aşamamız. Telimizi yatırdık. Düzgün bir şekilde. Yan kısmından, ortasından çıkardık. Telimize tekrar şekil verdik. Şekil verdik. Ve şimdi yan kısmından, dibinden tekrar aynı yerden çıkıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Gözüküyor değil mi anneciğim? Telimizi çektik. Yukarı doğru. Sonra kendimize göre yatırıyoruz. Baş tırnağımızla biraz bastırdıktan sonra aşağı ve yukarı olmak üzere birkaç kez bu şekilde hafifçe o zaten kendisi bırakıyor ve hiçbir şekilde takılmıyor. Bu kadar.